Evet arkadaşlar, e, e, bir kişiye teşekkür etmek istiyorum. Teşekkür ederim Muhammed Akgül, çünkü güzel stickerlar yolladı bize. Gördüğünüz gibi motorda, evet, bu D N A stickerını yapıştırdım depoya. Harika görünüyor bence. E, Muhammed Akgül'e buradan teşekkür ederim. E, aynı zamanda otuz iki numarası benim uğurlu sayımdı. Ön çamurluk ve hemen buradaki kapağı da otuz iki numarasında yapıştırdım. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Önde de gördüğünüz herhalde. Evet, yani kendi çapımızda hafif süslemelerle, fazla abartmadan, biraz sadeliği seviyorum da R K S'nin orijinalini de bozmak istemedim. Orada R K S yazıyor. Kimileri onu çıkartıyor, koyuyor ama ben ko-, e, çıkartmak istemedim. Aslımızı inkar etmememiz, etmememiz lazım yani. Dolayısıyla biz R K S'yiz <laughs> şu anda. Harley alana kadar bu böyle. Evet, şu anda altmışlarda gidiyorum. Evet. Motor, e, Aralık ayında almıştım. Neredeyse yakın zamanda bir sene olacak. Evet, bir senedir çok şükür çok sorun yaşatmadı bana. Düz bir motor. Düz motor olduğu için de, e, zaten çıkan sorunları da çaresini bulmak da kolay oluyor. Geçen, e, plakalığım kırılmıştı. Hemen gittim bir plakalık taktırdılar sağ olsunlar. Zaten bedavaya takıyorlar adamların reklamını yaptığınız için. Evet. Yeni videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.